Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Vay vay. Bu yarışı ilk izleyen 8 kişi için yapıyorum arkadaşlar. Faysal, Matthew, bunlar hep eski yarışçılar yani bizde yarışan. Biz şu an dünyada sıralamasında 105. sıradayız. Ama Asphalt'ın grup birincisi, yani bu Brezilya Klasik Asphalt Nitro birinci biziz abi. Biz şimdi dünya birinciliğini oynuyoruz. Bundan sonra her gün video atacağım ya. Bakalım kerkenezleri yakaladıkça atacağım yani. Atmayı düşünüyorum. Bundan sonra birkaç tane daha. Ama bu oyunu izlemeniz lazım. Bu oyun bir online yarış yani. Hep aynı görebilirsiniz ama Asphalt Nitro'da farklı yerler de var. Oraya da geçeriz. Oraya da geçeriz. Orası da güzel ama önce bir şeye bir geçelim. Bir birinciliğe bir geçelim abi. Gel. Bak biliyorlar ya benim yanlayacağımı. İzliyorlar ya onlar da. Bak. Onlar da yanlıyor. Yarışırken onlar da yanlıyor. Onlar da güzel çocuklar. Her bir yarışçı arkadaş benim için çok değerli. Çünkü onlarla vakit geçiriyoruz şu anda. İşte bu bir şey meselesi yani. Nasıl söyleyeyim? Anlayamazsınız ya. Bu oyun oynadığınızı düşünün. Böyle bir manyak var abi. Hadi bakalım. Vay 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 vay. Ferrari mi istersin? Bugatti mi istersin? Uno. Hayırdır oğlum? Evet, ikinci turdayız arkadaşlar. Sayabildim acaba bunu? Sanırım sayamamış olabilir. 5 yazdı arkadaşlar. Bakın. Asphalt bu oyunu izle. Ne 5'i oğlum, ben sayamadım ya. Düz divril. Yani oyunda hata var arkadaşlar. Benim yaptığım puanları kesinlikle yansıtmıyor. Dava mı açsam acaba Asphalt'a bunlarla ilgili? Daha önce de oyunla ilgili sildim, tekrar yükledim. Oyundaki çip paralarım gitti. Profil duruyor, sıralama duruyor, param yok. Çip sanal paralarım da gitti. Asphalt bak, mahkemeye veririm başkan. Ben seni uyandırıyorum Asphalt. Üstüne yattığın o çip paralarımızı geri yükle. Yoksa vallahi avukata vereceğim seni bak en son. Ben sana söylüyorum reis. Ulan ters düştük be.
Gerçekleri anlatıyorum yani arkadaşlar. Beni takip edenler bilir. Bir sürü sanal paramız gitti ya. Ben yanlamayayım da kim yanlasın Allah aşkına arkadaşlar. Ve birinciyiz arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Çok güzel bir yarıştı. Bakalım kerkenezlerin durumu ne oldu arkadaşlar. Hop, Faysal 6 sıra yere düşmüş. Mateo 10 düşmüş. Driver da aradan kaymış. Bir 3 <laughs> aşağı inmiş. Biri 7 yukarı çıkmış. Güzel bir yarıştı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.